튀르키예 법인의 아르주 단예르 스타마스터이십니다. 뜨거운 박수로 환영해 주시면 감사하겠습니다.
안녕하세요. Ben Türkiye'den Star Master Arzu Danyer. Kardeş ülkeniz Türkiye'den geliyorum. Üçüncü kez katıldığım Kore seyahatinde sizlerin sıcak karşılaması Kore sevgimi ve bağlılığımı kat be kat arttırdı. 10 yılı aşkın süre boyunca çeşitli global şirketlerde ağ pazarlama işini yaptım. 2022 yıl, 21 yılının Haziran ayında ülkemize gelen Atomy'yi tanıdığımda ise bunca zamandır aradığım o şirketi bulmuş gibi hissettim. Bu sebeple yıllardır çalıştığım Alman şirketini bırakıp Atomy ile sıfırdan başladım. 2023 yılının Temmuz ayında Star Master kariyerine ulaştım ve geçtiğimiz Ağustos ayında ise Türkiye'deki ilk Leaders Kulüp üyesi oldum. Benim Atomy'de en çok etkilendiğim şeylerden biri de hayat senaryosuydu. Ben de bugün sizlere kendi hayatımın senaryosunu paylaşacağım. Aile benim için çok önemli. Atomy'de oğlum, kız kardeşim, kızımla birlikte çalışıyoruz. Bu geziye aynı zamanda iş ortağım olan oğlumla birlikte geldim. Önümüzdeki yıllarda tüm ailemi Kore'ye getirmeyi ve bu muhteşem atmosferi onlara yaşatmayı inanın çok istiyorum. Şunu vurgulamak isterim ki Atomy tüm ailenizle birlikte çalışabileceğiniz muhteşem bir şirket. 2 yıl önce çocuklarıma ve yeğenlerime onları dünyayı gezdireceğime söz vermiştim. Onları yurt dışına çıkarma sözümü artık tutabileceğimden dolayı inanın çok mutluyum. Buradan dönüşte Star Master'lık ödülümüz olan yurt dışı seyahatime onlarla birlikte gideceğiz. Teşekkürler Atomy. El sanatları tasarımcısı olarak 22 yıldır durmak bilmeyen bir sabır ve azimle gönüllü olarak çalışmaktayım. Hedefim 2024 yılının Nisan ayında Royal Master kariyerini alıp kadınlar ve otizmli çocukların anneleri için özel bir atölye hazırlamak.
Göreceksiniz ki onlara el sanatlarını yapmayı öğretip kendi ayakları üzerinde durmalarına çok büyük destek olacağım. Atomy'de kariyer basamaklarını kendinden emin bir şekilde birer birer atlamak çok önemli. 2025 yılında Crown Master olacağım ve ardından Imperial Master olmak için var gücümle çalışacağım. Crown Master olunca hayalim İstanbul'da Boğaz manzaralı 5+1 ev almak. Evimin içinde Atomy ürünlerini sergileyebileceğim bir showroom ve Türk ve Kore kültürünü yansıtan bir yemek odası hazırlamak istiyorum. İnsanların büyük bir çoğunluğu için ağ pazarlama işi yaparak zengin olmak bir hayal. Fakat Atomy bana bu imkanı verdi ve bunu insanlara göstermemi sağladı. Atomy'ye inandım ve bu inançla pek çok partner edindim. Harika bir ekip kurdum. Onlarla birlikte başarılı olmak için büyük bir keyifle çalışıyoruz. İstediğim zaman ailem ve partnerlerimle vakit geçirebiliyor, çocuklarıma istedikleri hayatı sunabiliyorum. Bu değişimlerin Atomy'de fazlasıyla mümkün olduğunu daha fazla insana göstermek istiyorum. Son olarak pandeminin en zor koşullarında Kore'den kalkıp binlerce kilometre uzaklıktan ülkeme gelip beni Atomy ile tanıştıran Koreli sponsorlarıma huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Tüm kalbimle inanıyorum ki bir gün Imperial Master olarak bu sahnede sizlerle beraber olacağım. O güne kadar Atomy'nin mottosu benim rehberim olacak. Ruha değer ver. Vizyon yarat. İnançlı ol. Alçak gönüllü ol. Aja, aja, aja. 감사합니다.
네, 생생하게 자신의 꿈을 선포해 주신 두 분께 여러분 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다.